Herkese merhaba, hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haberlerden şöyle bir tur yapalım istiyorum. Herhangi bir kronolojik sırası yok. Öyle rastgele ne varsa sıra sıra bakacağız. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. En son bu sahadan çekilme mevzusuyla ilgili disiplin talimatnamesinde bir değişikliğe gidilmiş sanırım. İşte futbolculara 5 ile 10 arası maç cezası, yöneticilere boş ver önemli değil, bir yıl hak mahrumiyeti, işte şu kadar para ceza falan filan. Bir de eksi 9 puan silme mevzusu var. Ama bu bir sonraki seneye aktarılıyormuş. Yani bir sonraki sene eksi 9 puan olacakmış. Yani bu sene yaptı, seneye eksi 9. Aslında bu çok önemli bir haber değil. Şöyle önemli. Yani bizim bunları yapmaya yemiyor. Hani kim çekilir sahadan, kim çekilmez bilemiyoruz. Kimin şovu yapıp yapmayacağını kestiremiyoruz. O yüzden bize zaman kazandırsın. Hani bu sene yaparsa da biz onu aylarca değerlendiririz, işte ölçeriz, biçeriz. En hafif ceza neyse onu veririz. Gerekirse talimatnameyi bir daha değiştiririz düşüncesiyle yapılmış bu uygulama bence. Şimdi bugün Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu toplantısı vardı. Ya bu divan kurulunun başına yüksek sıfatını getirmek de şey, yani yıldız futbolcu diye kapa bildiriyor ya Fenerbahçe. Onun gibi bir şey. Ben bu ülkedeki bunak sevdasını, yaşlı sevdasını anlayamıyorum bir türlü. Şimdi Ali Koç diyor ki kendine güvenen cesur olan derbiye yabancı hakem gelsin diye başvurur. A Haber de bir haber yapmış. Fenerbahçe bu yönde federasyona başvuracak diye. Benim buradan anladığım şu: iki tarafta başvurursa bu iş olur ama bir taraf başvurup bir taraf başvurmazsa bu iş olmaz. Ali Koç da diyor ki gelin siz de başvurun delikanlıysanız diyor. Başvurmayın abi. Galatasaray hiç oralı bile olmasın yani. Bu saatten sonra kimi bulacaksın? Gelecek yine 3 kuruşluk bir hakem, ondan sonra bir de onunla uğraşıp duracaksın. Hiç gerek yok. Galatasaray hiç oralı olmasın. Bu iki tarafın da başvurusu üzerine böyle bir şey değerlendirilir diye tahmin ediyorum. O yüzden kendine güvenen cesur falan gaza getirmeye çalışıyor. Şimdi Ali Koç Divan Kurulu'nun konuşmasının neredeyse tamamını Galatasaray'a ayırmış. Yani önce Galatasaray'dan bahsediyor, sonra da Galatasaray ima ediyor kalan kısımlarında da. Ya ben hayatımda bu kadar Galatasaray konuşmuyorum. Ya böyle kahvehaneye, birhaneye gitmeyen adamlar vardır. Böyle evli adamlar. Ya tam onların böyle imajı, tam onların vibe'ı geliyor Ali Koç'tan bana. Evde de çok kafa açıyordur. Yani kamera bulduğu yerde de acayip kafa açıyor. Evde de Sabancılar şöyle, Sabancılar böyle falan diyordur herhalde. Şimdi Semra Kaynana diyor ki bunların tahribat gücü o kadar yüksek ki eğer bir TFF kurulunda çalışıyorsanız veya kamuda bürokratsanız, memursanız, bizlerle ilgili işlerle uğraşıyorsanız, kara borsa, SPK, cart curt, İnsanlar korkuyorlar. Manevra alanları kalmıyor. İstediklerini sadece değil, sahanın dışında da pek çok yerde de alıyorlar. Bunun mücadelesini veriyoruz demiş. Çok basit abi, Google'a yazarsın Kalamış Marina ihalesi diye. Kim neyi nasıl alıyormuş, kimmiş ayrıcalıklı, kimmiş ayrıcalıklı olmayan, çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Alınan ihalede kamunun alanı nasıl tahrip ediliyormuş falan filan.
Fenerbahçe'yi Anadolu kulüpleriyle karşı karşıya getirmek istiyormuş Galatasaray. Gelemez zaten. Birçoğu Ali Koç'la iş yapıyor. Zaten bir kısmı Fenerbahçeli, kalanların da hepsi veya Fenerbahçeliler de dahil olmak üzere Ali Koç'la iş yapıyor zaten. Kayserispor söyledi, eski başkan bütün borçları Yapı Kredi'ye devretmiş diye. Yıllarca hakem hataları kimin lehine oldu? Abi en son Konya maçını hatırlıyorum. Rize maçını hatırlıyorum Fenerbahçe'nin. Mesela Galatasaray'dan örnek vermiş 3-4 tane maç, Göztepe maçı falan filan da. Sen bu maçları sana hediye ettiler zaten. Eyüpspor maçı 3 etti mesela. Tak diye ilk seferde aklıma gelen. Bu maçları sana hediye etmediler mi? Ya işte Galatasaray'ın tökezlemesi burada kötü oldu işte, söylüyorum. Avrupa'da o tökezlemeyi yaşa. Alkmaar maçını kazansa Galatasaray yokuş aşağı giderdi. Hem milletin ağzına laf veriyorlar hem de sahada oynanan oyun yok. Bir taraftan da Galatasaray'ın içi de kaynıyor. Ali Koç da bunu fırsat bilip işte paldır güldür saldırıyor. Neyse geçelim Galatasaray'a. Lucas Torreira'dan Okan Buruk'a destek. Her zaman senin yanındayız hocam. Bu forma için sonuna kadar birlikte savaşacağız. Büyüksün. Mario Lemina'nın neden istenmediğini işte bu destekten anlayabiliriz. Artık çok fazla dillendirilmeye başlandı. İşte Güney Amerikalılar grubu, Türkler, şunlar bunlar falan filan. Okan Hoca'nın papazlarla olan ilişkisi. Papazla yaşayan ayinle ölür diye bir atasözü söyleyeyim ben de o zaman, kendim uydurayım. Sadece Lemina konusunda fikir vermesi açısından, hatta Lemina'nın niye Avrupa listesine yazılmadığı gibi birçok konuda bize fikir verebilir. Başka yerler için de referans olabilir. Şimdi Orhan Uluca demiş ki Torreira iyi dayanıyormuş. Torreira olmasa top kapılamayacak. Bu takıma Lemina kadar doğru bir hamle son dönemde gelmemiştir. Bu hamlenin taraftar baskısıyla yapılmış olması bu kulübün her şeye rağmen bugünlere nasıl geldiği konusunda yani insanı böyle hayal sınırlarını zorlayan bir durum. Yani takım devre arasında transfer yapıyor, tak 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 tak. Muhtemelen en kilit transferi taraftar eşti kaçtı diye işte bastırdı diye bilmem ne diye alınan, zorla alınan adam, yani en kritik transfer öyle görünüyor. Tabi sahada da görmek lazım ama ya bu sadece Okan Buruk'un eksiği değil, bu işte bütün yönetimin eksiği bu. Yani tek başına Okan Buruk gitsin değil, hepsi beraber mümkünse. Galatasaray bu sezon 36 resmi maçta 54 gol yemiş. Yani üçlü savunmanın ben de ilaç olacağını düşündüm ama düz mantık düşünüyorum. Orada bir kişinin fazla olmuş olması Galatasaray'ın en azından geçişlerde çok gol yiyor, çok pozisyon veriyor Galatasaray. Presi doğru yapamadığı zaman o ikinci, üçüncü pası yaptığı zaman rakip direkt Galatasaray'ın kalesinde bitiyor. Oralarda bir kişinin fazla olması geride Galatasaray avantaj sağlar diyordum ama yani çoğu hayalet olduğu için şu dönemde hani hangisi oynasa zaten eksik oynatıyor yani. Bir de gerçekten eksik bırakanlar var kırmızı kartla. Okan hocamın 3 değişiklik az kalıyor. Maç sayısı arttı. Cezalı olma olayı da artıyor falan filan bahaneleri. Kadroyu gün içinde verdiniz maçtan önce, bu Alkmaar maçından önce Florya'dan her şey çıktığı için bizim için büyük bir sıkıntı, daha sert olmamız. İçeride sızma olduğundan bahsetmiş. Galatasaray'da bu sızma hep var. Yani Okan Buruk kendi teknik ekibine güveniyorsa o zaman futbolculardan sızıyor demektir. Yani çünkü teknik taktik hamleleri de önceden söyleyen bazı muhabirler var. Artık bu işin yani birinden haber alma kısmını da geçmiş vaziyette. Çok net işte Barış burada oynar, Barış'ı şurada denedi falan filan. Bütün bunlardan haberdar olmasını göz önünde bulundurursak, eğer teknik ekibinde sızma yok diyorsa o zaman futbolculardadır kesin. Hangi futbolculardır bilmiyorum tabii, onu da kendi bulacak. Galatasaray devre arasında görüştüğü Kevin De Bruyne için sezon sonu girişimlerini hızlandıracak. As gazetesi böyle bir haber yaptığını söylemiş Nexus Spor. Bilmiyorum gerçekten böyle bir haber var mı da en son Real Madrid maçında izledim. Kevin De Bruyne futbolu bırakmış. Futbolda onu yakın zamanda bırakır. O yüzden tam Galatasaray'ın şu anki yönetiminin para kaptıracağı adam Kevin De Bruyne. 15-20 milyonu bağlayıp ondan sonra da canı istesin de oynasın diye bekleyeceğin adam. Boş işler bunlar. UEFA Gençlik Ligi son 16'ya kalan ilk Türk takımı Trabzonspor. Bu konuda tebrik ederim. Buna da değinmeden geçmemek lazım. UEFA Gençlik Ligi'nde çok büyük siklet farkı oluyor. Galatasaray oynadığı zamanlardan az buçuk böyle izlediğim maçlar oluyordu. Yani son 16'ya kalınması büyük bir başarı. Bence yeterince de övülmedi bu çocuklar. Öyle düşünüyorum. Umarım daha da ileri giderler. Çünkü bazı Avrupa kulüpleriyle özellikle altyapıdaki fark çok çok açık. Yani arada uçurum var. Şimdi İbrahim Seten demiş ki devletin olaya el koyması lazım. Bu Galatasaray işte soruşturma başlatılsın gibi bir talepte bulunmuş ya Adana Demirspor maçından sonra. Biz de dahil her şey araştırılsın. Türk spor medyasının, Türk sporunun bağırsaklarını temizlemeye ihtiyacı var. Şimdi Alper Mert de eski bir gazetecidir. Yani milliyetçi kanattan biridir. Az kaldı bu operasyon başlayacak demiş. Bu bilgi mi yoksa tahmin mi bilmiyorum ama böyle bir operasyon başlarsa ben de çok mutlu olurum. Oturur izleriz yani kamuoyunu kimler manipüle ediyormuş aslında, arkadan neler çeviriyorlarmış. Ben de çok merak ediyorum. Ama bana sorarsan ben başlayabileceğine inanmıyorum. Yani birileri engel olur. Ama kimlerin engel olduğunu öğrenebilirlerse o bile yeter yani. Şimdi Mehmet Özcan'ın haberi. Berke Özer Galatasaray'a gelmek istiyor. Başkan Dursun Özbek Ahmet Kutucu transferiyle ilgilenmişti. Sezon sonu için Berke transferini bitirecektir. Mertens yerine de İlkay Gündoğan. İlkay zaten Kaan Ayhan'la sürekli iletişim halinde. Onlar iletişim halinde kalsın. Almanya'da bir yerde buluşsunlar. Şimdi Galatasaray yerli kaleci zor o iş. Yani bugün Günay'ın Berke'den eksik kalır bir yanı yok. Zaten Günay'a oynamalı diyoruz ama işte mecburen Muslera oynatıyor, biz de bir şey diyemiyoruz yani. Neticede kararı Okan Buruk veriyor da. Berke'nin sözleşmesinin artı bir uzatması var sanırım bu sezon sonunda. Yani 6-7 milyon euroya biter herhalde. Fenerbahçe'nin de oradan alacağı bir pay var. Bence hiç bu toplara girmeye gerek yok. Yani Galatasaray bu sefer o Lorik Sanat'a takası olmaz ama bir 15-20 milyon bayılmalı kaleciye. Yabancı kaleci bence en doğrusu. Bildiğinden şaşmayacaksın abi. İlkay Gündoğan'a gelince bence Galatasaray'la adı bir daha anılmamalı. Çünkü Galatasaray'a gelme fırsatı vardı. Barcelona köşeye sıkışmıştı. Guardiola'nın yanına geri dönmeye tercih etti. Güle güle abi, bu saatten sonra 35-40 yaşına gelmiş adamla mı uğraşacağız bir de? Galatasaray'ın gençleşmeye ihtiyacı varken yani Kevin De Bruyne, İlkay falan bunlar iyi hamleler değil. Şimdi Federasyon Galatasaray Adana Demir maçından sonra garip bir uygulama yaptı. Penaltı pozisyonundaki ham VAR kayıtlarını yayınladı. Bunu da ilk defa Galatasaray'da yaptı. Ya bunlar Galatasaray'ın aleyhine mi yapılıyor bilmiyorum. Ama Galatasaray'a bir hikaye yazma açısından, Galatasaray'ın kendi argümanlarını desteklemesi açısından eğer Galatasaray aleyhinde bir şey yapmaya çalışıyorlarsa bence lehinde bir şey yapıyor. Ya gerçi zaten onların zekası aşağı yukarı bu kadarını yapmaya yeter çünkü. Galatasaray da onun üzerine bir açıklama yayınlayıp 46 tane pozisyonun ham VAR kayıtlarını yayınlaması için federasyona şey yapmış, başvuruda bulunmuş. Bir de onu resmi siteden 46 tane pozisyonu yazmış. Gayet güzel. Zaten buna cevap gelmez. Ama önemli olan şu, birinin çıkıp kamera karşısında konuşması lazım. Bunları sürekli rezil etmesi lazım. Birinin sürekli üstüne gidip bunların itibarını zedelemesi lazım. Burada başvuruyu yaptım, hadi görüşürüz. Olmaz. Sürekli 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 bu adamların üstüne gideceksin. Ha bunlar çok utanır insanlar mı? Hayır, ama başka yerlerden başka insanların dikkatini çeksin. Önemli olan o. Yukarıların dikkatini çeksin. Torreira'nın meşhur doğum gününden adanmış hayatların umudu. Ben bir Boca Juniors marşı beklerdim. Lemina'dan sonra Torreira'nın Galatasaray'a olan tutkulu bağlılığının böyle artması, artarak devam etmesi dikkat çekici. Tabii bu olaylı doğum günü Alkmaar maçından önce olduğu için de bir ton tartışıldı. Haklı olarak. Yani doğrudur yanlıştır bir şey diyemem. Koca koca adamlar ama yönetsel bir zafiyet olduğu da ortada. Yani bir gevşeklik olduğu da ortada. Bu da Eren Erdem. CHP milletvekili, hala milletvekili mi bilmiyorum. Adana Demir maçındaki pozisyonu göstermiş. Buna penaltı veren ya kördür ya rüşvetçidir falan. Yapmayın bu işi kardeşim. Bırakın, terk edin. Türk futbolu kendi yolunu bulur. Abi 22 senedir siz bir yerde bıraksanız da belki biz de halk olarak yolumuzu bulsak, kendi yolumuzu çizsek. Sanki kendileri çok isabetli kararlar veriyorlarmış. Siyaseti böyle müthiş yapıyorlarmış gibi kalkıp bir de başka alanlarda başkalarına akıl vermiyorlar mı? En son Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra bunların hiçbirini konuşmuyor olması lazımken bir de çıkıp millete akıl veriyorlar yaptıkları iş konusunda. Sen kendi işini yap kardeşim. Sen kendi işini yap ya. Yapabiliyorsan ne kadar yaptığını gördük zaten. Ya sonuçlar orada duruyor. YSK'nın sitesine gir, orada duruyor başarınız. Bir de tabii bu yönetsel zafiyet demişken işte ben Alkmaar maçından sonra hoca gönderilmeli bence. Kalacaksa da radikal değişiklikler yapmalı demiştim. Bunların başında Muslera geliyor. Şu an hala muhtemel 11'lerde Rize maçı için Muslera var. Zaten bir şey yapamayacağını biliyorum da. Hani Arda Turan gelsin demiştim. Hoca da var mesela Arabistan'da. Gelir mi? Gelir yani çağırırsan. Hakan Balta var U19'da. Bu işi bir süre götürebilir bence. Ya bu devam etse bile Okan Hoca bu iki kötü bir iyi, iki kötü bir iyi böyle toksik ilişki şeklinde devam eder yani. Ya günün sonunda şampiyon olabilecekse eğer, inanıyorsa bu ya bir daha bu kadar kötü oynamayız dedi Alkmaar maçından sonra, ben çok şaşırdım. Oynarsın yani. Çünkü bazı şeylerde ısrar ettiğin sürece, bazı hatalarda ısrar ettiğin sürece oynarsın abi. Hata var. Hatayı görürsün, yerini değiştirirsin. Bence Galatasaray bir daha böyle kötü oynar. Oynama ihtimali var ama Alkmaar maçı son Avrupa maçı olursa en azından kafa rahatlar. Ligi de bir şekilde al artık hocam yani. Belli ki Hocaya devam edecekler. Ancak Fenerbahçe maçında mağlubiyet olursa belki o zaman bir değişiklik olur. Onun haricinde yani bizim taraftarın beklentilerini karşılamaz. Ne hoca karşılar yaptıklarıyla ne yönetim karşılar hamleleriyle. Ya bu yönetimin bir senesinin daha olması beni korkutuyor açıkçası. Ha, bu seneyi hallettiğinde önümüzdeki senesi mi kaldı? Yani insan şöyle bir şey bekliyor. Hani yavaş yavaş basamakları çıksın ki başka şeyler hayal edebilelim. Yani lig yarışı çünkü burası çok yıpratıyor insanı. Ya ben arkadaşlarımla da konuşuyorum. Sizde de aynı fikir vardır. Bu ligi, sadece bu ligi takip etmek insanı yoruyor. Zihnen yoruyor yani. Sürekli gerilim, gerilim, gerilim. En azından Avrupa'da başka şeyler hayal edebilmek için önümüzdeki seneyi, ondan sonraki seneyi de düşünmek lazım. Bu yönetimle, bu hocayla zaten olmaz. Ama bu yönetimle de olmaz. Galatasaray muhalefetinin de olaya bir el atması lazım ama aynı zamanda Florya projesi meselesi var. Dursun Özbek ölsem bırakmaz koltuğu şu anda. Yani mecbur kötü günler yaşamadan Galatasaray iyi günlere geçemez. Yani yönetsel olarak öyle görünüyor. Bir de bu AZ Alkmaar maçıyla ilgili son bir şey söyleyeyim. Ondan sonra kapatacağım. Galatasaray'ın yediği gollerin hepsini işte ön alanda fazla baskı yaptın. Elindeki kadroya bakmadan bastırırsan öyle golü yersin falan. Ortalama pozisyonlara baktım. Hiç öyle Galatasaray önde basmış gibi değil. Galatasaray'ın ortalama pozisyonları ilk yarı da değil, ikinci yarı hiç değil zaten. Yani veri okuma ustası değilim. Benden çok daha iyi yapanlar var bu işi. Ama koyabilirim buraya. Şimdi uygulama olmadığı için bilgisayarda göstermiyor. Telefondan gösteriyor sadece ortalama pozisyonları. Yani hiç öyle önde basmış gibi değil. Orta sahada bir blok halinde durmuş gibi Galatasaray. Ama çok rahat delindiği için yani göreceğiz pazartesi akşamı, ne diyeyim. İyi akşamlar, görüşürüz.